Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Peş peşe çekiyorum. Az önce şeyi çektim, A Palace of Unrest. Şimdi Mannequin'deyiz. Böyle küçük küçük oyunları dondum. Ardı ardına çekeceğim aynı gün içerisinde. Kıyafetim o yüzden aynı olacak. Belki bunları tek videoda yaparım ama ben tek videoda yapmayı düşünmüyorum. Çünkü ben bunların hepsini ayrı ayrı etiketliyorum ya. Tek video yaparsam işte mesela manken için gelen A Palace Unrest'i görünce belki gidecek vesaire. O yüzden ayrı ayrı yüklerim diye düşünüyorum. Bakalım bu nasıl bir oyunmuş. Böyle Steam'de 0.30 dolar vesaire.
Well, this store isn't at all what I pictured.
Ya bu tamamen benim düşündüğüm gibi bir yer değil diyor.
Excuse me, but it should have bought this closed 3 months ago. So curse you, and this store as well.
Sana lanet olsun falan diyor. 3 ay önce şey almış.
Like I even care to make anyone happy. Go home, old lady.
Yani hadi eve gidelim tatlım dedi. Sanki herkesin mutlu olması benim umurumdaymış gibi mi dedi. Öyle bir şey dedi. Tam yakalayamadım orada ben muhabbeti.
What the hell?
Ne oluyor lan? Curse you dedi.
I need to check the circuit in the back.
Şimdi hikayenin adı manken olunca abi aklıma Kraven Manor geliyor. Umarım. Evet.
What just happened?
Kraven Manor öyleydi abi. Biliyorsunuz. Bu mekaniği daha sonra başka oyunlara da eklediler. Ama ben Kraven Manor'dan mı başladı bu mekanik? Ondan emin olmamakla beraber sanki oydu gibi geldi bana. İlk yapan. Ama olmaya da bilir tabii ki. Şimdi kapatamıyor muyum? Buradan neyi kontrol edeceğim? Bugün iyi hissetmiyorum. Yani hızlıca bitirsek günü iyi olur demiş. Bugünü tatil olarak değerlendirelim mi? He, eklemlerim beni öldürüyor demiş. Peki bizim burada bir espri var mı? Ya mesela bunu bir şey gördüm. Bu çevirme merme gibi bir şey yok.
Hanımlar, keyfimiz yerinde mi? İyiyiz. Cansızız. Duruyoruz. Burada bir tane manyak var da bana hareket yapıyor. Sizin ondan olmadığınıza memnun oldum. Ve burada bir şeyimiz yok. Sen hayırdır? Aha. Aha. Sen? Hayırdır lan? Yıkılın bakayım. Defol. Defol dedim. Sana defolacaksın dedim. Defol. Def. İtemiyorum. Kal orada, tamam. Tamam, bir şey demedim. Şunları yoluna serdim. Hareket yapıyorsun sen bana. Çüş. Ama adım adım geliyordunuz ya. Kraven Manor'da öyleydi.
Locked. So electric doors are out too.
Yani elektrik kapısı da kapalı o zaman, devre dışı diyor. Restroom'a mı girelim? Çat. Sırayla mı? İşine bak, git buradan. Benim mecbur arkamı dönmem gerekiyor. Ne var? Ne var yani? Hayırdır?
Ha bu gelir ya. Oyda. Hepsi bize bakıyor. Ne kadar manken ya. Bura ne elektrik odası? Böyle elektrik odası mı olur? Bu başka bir şeyin odası. Sapıklık odası bu. Bu kadar manken ne işi var burada? Bir saniye tatlım. Bir saniye. Bakmazsak gitmez diye düşünüyorum. Kapıyı mı yedin? Ne oldu?
Oh my God.
Aman Allah'ım.
What is this place?
Bu yerde ne böyle? Backrooms'a döndü olay. Oturak mı? Burada bana bir deney yapıyorlar herhalde. İyi de sana bakıyorum ben. Sana baktığım halde mi? Abla artık şeyle ilgilenmiyor. Biliyor musun? Burada köşede yol var gibi gözüküyor da. Sakin ol. Çıkamayış. Exit. Çıktık. Nereye çıktık? İşin makarasındasınız ha. Herkes yolunu bulmuş. Evet. Hoppa. Tuvaletten geri geldik. Kafalar güzel. Ama manken yok hiç herhalde. Mankenlerin hepsi boykota gitmiş diyecektim.
Oğlum benim mouse niye ekrana geldi? Oynadığın için teşekkürler. Evet, mankenlerin saldırısına uğradık. Evet, kaç dakika? 9 dakika. Bu da böyle bir minnak, mini minnak indie bir gerilim diyeyim ya. Korku demeye dilim varmıyor. Oyun. Ama küçük kardeşlerimiz için gayet korkutucu olabilir tabii ki. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonunu kullanmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.